Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, yaklaşık bir altı ay sonra ilk defa hayvanlarımızı tekrardan kıra salacağız. Artık kış geçti. E, meralar serbestlendi. Dışarıya salmaya başlayacağız. Hissettiler onlar da. Doğuran da.
Hadi tabii. Ya, ya. Oğlum kendini şey sanıyor.
Mutluluğa bakar mısınız? <laughs> Aks. Aks. Hadi kızım. Haydi bunlar da ilk defa çıkacak olan iki tane düvemiz. Melike bekle orada sen.
Tamam etsin bari onu buraya. Git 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 git.
Git git oraya git.
Ee, sen de o kadar da aptal olma. Git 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 koş sen de git oğlum. Sen de. Ya silahını da burada girmiş.
Eh.
Anne dedi ben öne geçeceğim dedi. Sanki çok koşuyor da.
Şuraya.
Ben öne geçeceğim.
Şuraya bak. Bunlar şimdi ta karşıdaki hayvanların yanına giderler. Düştü bir tanesi. Ne koştular ya.
Sanki hiç çıkmamışlar gibi. Hayatlarında sanki ilk defa çıkıyorlar. Şşt! Oha! Şşt! Sakin. Ağzı bile köpürdü. Gel kızım, gel. Sakin. Sakin. Şşt! Nereye? Nereye? Dön gel. Koskoca inekler bile. Haksız mı? Haksız mı? Nere? Nere? Şşt. Bunların iki tanesi daha yeni çıkıyorlar. Şşt. Hadi bakalım gel. Şşt. Hadi. Nerede? Hadi. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım.
Mis gibi. Bu kanolalar, şalgamlar falan çok güzel kokuyor arkadaşlar. Aç. Ah, battım. Nereye? Nereye? Dön bakalım. Dön bakalım. Dön. Şu an aşırı mutlular çıktıkları için. Sen de ilerle Melike. Şşt, gel kızım. Ortalık karıştı. Aşağıda da koyunlarla İbrahim abi geldi. Burada da farklı bir salan abimiz var. Onun hayvanları da güzel.
Ali abi ne yapıyorsun be?
Sulayacağım onu. Ben burada bayırda otlatıyorum.
Tamam tamam sula. Sula sula, bir şey olmaz. Hadi.
Ha, sefte mi suluyorsunuz?
Tabii sefte. Melike gel böyle. Bu ineğimiz dün akşam doğurdu. Videosunu çekmiştim sizlere. Onu da saldık. Yakın zaten hemen şuradan şurası. Çık yukarıya istersin. Yukarıya çık istersin. Alışacaklar. Bugün ilk gün. Meraklarını atacaklar. Aslında hani zaten açık beside duruyorlar. Hani serbestteler. Herhalde zincirde falan dursalar. Oho, şu anda <laughs> bayırda falanlar yani. Bu ne hız. Ama alışıyor hayvanlar. Şimdi biz her sene çıkardığımız için onları, biz otlatmaya çıkartıyoruz onları meraya. Alışıyor hayvanlar. Ve havalar ısındığı zaman, biz çimen kokmaya başladığı zaman haliyle hemen kapıya geliyorlar. İşte çıkmak istiyorlar falan. Hemen hissettiler zaten, hani kapıya geldiğimiz gibi hemen kalktılar falan, hissettiler. Ama şu anlık sakinler. Mesela geçen sene dört tane falan salmıştık yeni. Şimdi bir tane iki tane saldığımız zaman hadi ayak uyduruyorlar. Ama dört tane falan saldığımızda hep hani diğer ineklerden, hayvanlardan hep uzaklaşıyorlar. Farklı. İşte başı buyruk geziyorlar. Sağa gidiyor, sola gidiyorlar falan. Bakın ya mesela bunlar bile, iki tanesi bile ayrı geziyor. Ama tek olsaydı mecbur hani gitse bile dönecek gelecek. Bir yere gitmeyecek. Veya en kötü nereye gidecek? Başka hayvanların yanına gidecek.
Ama işte birden fazla olduğu zaman işte atıyorum hiç alakası olmayan hayvanlarda olmasa bile başka bir yere gidebiliyorlar. Başına buyruk geziyorlar. <clears throat> O yanı kötü. İyi, sakinlediler biraz. E olacak o kadar. Şimdi Nisan sonu Mayıs ayında falan biz brambel diyoruz. Bam bam diyorlar. Ee, at arısı mı diyorlardı. Bu büyük sinekler var. Her yöre herkes farklı konuşuyor. Mesela bizim bulunduğumuz köyde farklı söylüyorlar. Şu karşıki köyde farklı bir isim söylüyorlar. Ha ben bizim köydeki isimle söyleyeyim size. Brambel dediğimiz sinekler başlıyor. Onlar e, arpalar biçilene kadar, buğdaylar biçilene kadar işte ne oluyor? Hayvanların mastarlarını falan ısırıyorlar. Hayvanları ısırıyorlar. Rahatsız ediyorlar. Sıcakta çıkıyorlar işte. E ne oluyor? Bu sefer e, sabah erkenden salıyoruz onları. Öğlende sıcak başladığı zaman, hani o sinekler çıkmaya başladığı zaman da eve götürüyoruz. Sonra akşam serinlediği zaman tekrar salıyoruz. üçte dörtte, yani bu saatlerde falan. Ha, şu anda sinekler, sinekler yok tabii, başlamadı. Ee, Nisan'ın on üçü falan zaten bugün. on ikisi. Pardon, on ikisi. O sinekler tekrardan başladığı zaman işte akşamları salacağız onları tekrardan bir de. Ondan sonra sağım için tekrar geri getireceğiz onları. beşte altıda. Böyle devam edecek. Buğday biçimleri bittikten sonra zaten o sinekler de yavaş yavaş kayboluyor. Ve ondan sonra bütün gün gidilmeye başlanıyor. Sabahtan bir çıkılıyor. Daha akşam sağım saatine kadar. Gel, gel. Sağım saatine kadar öyle merada, işte gölgeliklerde, baraj kenarlarında, barajlarda mesela suluyoruz onları. Küçük göletler var yani, baraj dediğimiz küçük göletler var. Onlarda suluyoruz onları. Böyle. Güzel aslında, keyifli hani şehrin ee, kargaşasından uzak. Mesela şu an buranın kokusu falan bir muhteşem. Hani bu kanolaların, şalgamların verdiği kokuyu ben aşırı derecede çok seviyorum. Güzel bir kokusu var. Mesela her yer yeşillik falan. Ben bayılıyorum şahsen.
Ördekler de var burada arkadaşlar. İşte gel bakalım. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Oradan geçme. Gel oradan geçme. Gel. Gel kızım. Hadi. Eski sistem davullar arkadaşlar. Vay be. Gel bakalım. Gel. Ne kokluyorsun? Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Ha. Gel. Gel. Gel bakalım. Ne kokluyorsun öyle? Gel bakalım. Gel. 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 <laughs> Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Ah dizim. Niye vuruyorsun bana? Hı?
Gel bakalım. Bakalım. Gel bakalım. Dur. Neslişah. Şşş. Gelmeyeceğim mi? Neslişah. Gel buraya, gel göreyim seni, gel. Şşş. Neslişah. Gel hadi gel. Koş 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 koş. Ama ne yaptın? Gitsin mi? Sen mi çevireceksin?
Abone abone.
O mu ne? Kamera o, kamera.
Merhaba merhaba merhaba.
Seni çekiyor.
Ee,
<laughs> Gel bakalım, otur buraya.
Gelmeyeyim.
Ne yapıyorsun? He fıstık? Ne yapıyorsun?
Neden kamera koydun kafana?
Seni çekmesi için.
Senin mama mama mama. Elim koydum oraya.
Gitti. Ne Neslişah nereye gitti?
Geçiyorum.
He?
Gidiyorum.
Nereye gitti?
Gidiyorum.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden. Aa, ve nereye
Nereye gidiyorsun? Ha? Eve mi gidiyorsun? Hı?
nereye gideceğim? Öbür mü? Öbür mü?
Eve gitme, eve gitme. Ne yapıyor ablan, ne yapıyor?
Ve ne yapacak?
Evde mi? Heh, sen çalışıyorsun, ablan yatıyor.
Neden yapsın?
<laughs> Hadi bakalım bay bay de. Bana bak, bana bakarak yap, bana bakarak. Evet arkadaşlar, şimdi otlattık onları yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar. Şimdi eve götürüyoruz onları, kapatacağız. Bugünlük bir stresini attılar, alıştılar artık. Artık bundan sonra saldığından, saldığımızda böyle koşmayacaklar. Düveler falan da alıştı. İlk saldıklarımız. Onlar da yatıştılar.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Geçecek onlar, geçecek. Şş, nereye? Ayçiçeği yerleri ekiliyor arkadaşlar. Başlayanlar oldu yavaş yavaş. Ya biz bu sene bir yağmur gösteriyor çarşamba günü. O yağmurdan sonra ekmeyi düşünüyoruz. Yağmurdan sonra ektikten sonra direkt hani tavlu toprağa ekmeyi düşünüyoruz. Bekleyeceğiz daha. Hadi bakalım. Ne? Çamurun içinde yüzüyor, böyle yerlerden gitmiyorlar. Bak sağdan girdi. Hadi.
Dedim tam çocuk da burada, keşke hepsi burada yani işe başladı.
Hadi. Anne sen aşağıya git be.
Nereye oraya git nereye? Hadi bak. Gel. Bak. Var mı?
Hadi. Ya.
Zaten o daha tepesi daha sessiz seviyor. Bu beyazdan daha uyum sağlıyor hayvanlar. Hadi bak. Hadi bak. Hadi bak. Hadi bak. Ferma, ferma, hadi. Ferma ayrılsın hayvanlar.
Gel gel öne doğru.
Taşı da kork. Taşıyacaksın onları.
Haydi kızım.
Hadi bak.
Bilem korkutmayın var. Korkutunca atlıyor böyle.
Hadi kızım. Hadi.
Haydi, haydi, haydi. Şey de ilerle çabuk.
Hadi.
At at.
Hadi kızım. Bak arkana. Melike sen de. Ateşe bakıyor. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Şşt. Sıkıştır Melike. Hadi. Hadi. İçen işte. İstemeyen burada içiyor. Şşt. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.